Ülkemizi yolumuza. Bütün yurttaşlarımı dolaştığım zaman yurttaşlarımızın ne kadar mutsuz olduğunu görüyorum. Bugün ve bugünlerde ekonomide ne oldu biliyor musunuz? Birileri servetlerine servet kattı. Ev almak için para biriktiren vatandaşlarımız ev hayallerine veda etti. Araba almak için canını dişine takan bir gencimiz adeta umutsuzluk gırdabına girdi. Yakında eşinin, dostunun düğününü düşünen yurttaşlarımız artık altın alamazlar, kara kara düşünmeye başladılar. Asgari ücretlinin düşük olan maaşı ne yazık ki çok daha fazla gerilere düştü. Öğretmenlerimiz, emniyet mensuplarımız, doktorlarımız, işçi arkadaşlarımız her birisi son bir ay içerisinde maaşlarından %30'la 35 arasında bir kayıpları oldu. Ekmeğe her gün zam geliyor. Marketlere her gün zam geliyor. Manavlara, bakkallara her gün zam geliyor. Bu yapılaşmayla doğmamış çocukların bile borç yükü alabildiğine arttı. Telefon almak isteyen bir gencimiz artık telefon alması hayal oldu. Onun için daha çok çalışması lazım. Otomobil sahibi dün doldurduğu deposunu bugün aynı rakamla maalesef dolduramıyor. Babasından bir oyuncak isteyen evladımız artık o oyuncağını maalesef daha çok bekleyecek. Peki halkın alım gücü, hayalleri, sofrasına koyacağı ekmek ne yazık ki azalırken yetkililer nerede? Ekonomiyi yönetenler nerede? Bu işin sorumlusu kim olacak? Yaşananların bir tek sorumlusu var. Bu yaşananların sorumlusu AK Parti iktidarıdır. Değerli arkadaşlarım, hükümete Türkiye Değişim Partisi olarak bir çağrıda bulunmak istiyorum. Ekonomik gerçeklere ters düşerek aldığınız kararlarla ülkemizi yönetemezsiniz.
Teşhisiniz o kadar yanlış ki tedavi de doğru olmuyor. Ülkeyi yanlış bilgilerinizle ve inatla yönetemezsiniz. Sayın Hazine ve Maliye Bakanı gerçekleri Sayın Cumhurbaşkanı'na anlatmıyorsa görevini yapmıyor demektir. O zaman neden görevinize Sayın Bakan devam ediyorsunuz? Artık buna dur demek gerekiyor. Ülkemiz şu anda üzülerek ifade ediyorum ki freni patlamış bir araç gibi gidiyor. Nerede duracağı da maalesef belli değil. Sayın Cumhurbaşkanı yıllar önce Türk lirasının itibarı benim kişisel meselem demişti. Bugün görüyorum ki Sayın Cumhurbaşkanı'nın kişisel meselesi gibi gözükmüyor Türk lirasının değer kaybetmesi. Faiz indirimiyle dolar kurunu yükselterek ithalatı kısıp cari açığı metozori ve zorlamayla düşüremezsiniz. Ekonomik hayatın gerçekleri var. Ekonomik hayatın gerçeklerinden ayrı olamazsınız. Milletimiz sizi 19 yıldır baş tacı yaptı. 19 yıldır AK Parti iktidarına milletimiz ne istediyse verdi. Ama AK Parti iktidarı milletimize ne yazık ki pahalılık, yoksulluk, işsizlikten son 5 yılda başka bir şey vermedi. Köylülerimizin ne kadar pişman olduğunu görüyorum. Köylülerimizin ne kadar mağdur olduğunu görüyorum. Türkiye'nin petrolü yok diyorlar. Türkiye'nin en büyük petrolü tarımdır. En büyük petrolü hayvancılıktır. Ama buradan soruyorum. Otoyollara, köprülere alım garantisi var da çiftçilerimizin ürettiği mahsule neden alım garantisi yok? Türkiye Değişim Partimizin iktidarında Allah'ım izin verirse, yurttaşlarım destek verirse çiftçilerimizin ve köylülerimizin yüzünü güldürmek bize kısmet olacak. Çiftçilerimiz ne eker ne biçerse ve hayvancılıkta ne kadar hayvan yetiştirirlerse Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak inşallah bunları almayı, çiftçilerimizin yüzünü güldürmeyi Allah'ım bize kısmet etsin.
Evet. Değerli arkadaşlar, buyurun efendim.
Efendim, öncelikle bir asgari ücret var Türkiye'nin gündeminde. Asgari ücret sizce ne kadar olmalı? Veya işverenin sırtındaki yük kaldırılmalı mı bu asgari ücret artırılırken?
Türkiye Değişim Partisi olarak popülist politika peşinde değiliz. Başka siyasi partilere bakıyorsunuz. Birisi 10 bin lira olsun diyor. Birisi 15 bin lira olsun diyor. Birisi başka rakamları veriyor. Biz sorumluluğumuzun bilincinde olan bir siyasi partiyiz. Bizim iktidarımızda bize ağır gelen bir sözü biz muhalefette başkasına söylemeyiz. O nedenle derhal ekonomik sosyal konsey toplanmalı. Burada işçi temsilcilerimiz, işveren temsilcilerimiz, bütün siyasi partilerin temsilcileri olmalı. Bağımsız 3 tane uluslararası kuruluşa 4 kişilik bir ailenin asgari geçinmesi gereken rakamlar neyse bunlar tespit edilmeli ve asgari ücret üzerinden bütün siyasi partileri siyaset yapmamaya davet ediyorum ve asgari ücretli yurttaşlarımız şu anda perperişan vaziyette. 4 kişilik bir aile 2800 lira maaşla nasıl geçinebilir? Şu anda bu dolar yükselmesiyle birlikte bu maaşlar 250 doların altına düştü. O nedenle hükümeti bireysel karar vermeye değil, ekonomik sosyal konseyi derhal bütün siyasi parti temsilcilerinin ve sendikaların bulunacağı bir konseyi kurmaya ve bu konseyden en doğru kararın çıkacağına inanıyorum. Ama bunun olayı asgari ücret üzerinden Türkiye Değişim Partisi siyaset yapmak istemez. Türkiye Değişim Partisi sorumluluğunun bilincinde olan bir siyasi partidir. Biz alın teri ve emek sahibi, evine süt götüremeyen bir babanın neler çektiğini çok iyi biliyoruz. Evine sabahleyin harçlık bırakamadan işe giden bir babanın neler çektiğini biz biliyoruz. Allah'ım hiçbir aile reisini bu durumlara düşürmesin. Binlerce aile şu anda bu durum içerisinde. Bir kez daha en kısa zamanda ekonomik sosyal konsey toplanarak bunun kararı verilmelidir.
6 milyon euro.
Efendim, bu peş peşe zamlar gelirken ekmeğe de zam gündemde. Türkiye genelinde bir çalışma var, fırıncılar talep ediyor. Bu konuya sizin bakış açınız nasıldır?
Yok, bu konuda son derece, son derece üzgünüm. Böyle giderse ekmek büyük şehirlerde 4 lirayı 5 lirayı da geçecek. Şu anda ekonomi bu şartlarda, bu koşullarda ekonomiyi düzeltmek gerçekten mümkün değil. O nedenle Ekonominin düzelmesi neye bağlı? Bir güven ortamına bağlı. Güven ortamı olmadığı için Türkiye'mize bir tek yatırımcı ne yazık ki gelmiyor. Ekonomi niye bozuldu? Siz 2 yılda gece operasyonlarıyla Merkez Bankası Başkanı'nı keyfi uygulamanızla görevden alırsanız ekonomi bu noktaya gelir. O nedenle ekonomik sıkıntı Ecevit döneminde, Demirel döneminde, Özal döneminde, Erbakan Hoca döneminde hazineye hiçbir siyasi karışmazdı. Bu iktidar hazineye her dakika siyasi müdahale yaptığı için ekonomi bir noktaya geldi. Ekonominin güçlenmesi, güven ortamının sağlanmasıyla evrensel hukuk kurallarının Türkiye'de uygulanmasıyla eşdeğerdir. Böyle olursa mazota, petrole ne kadar zam gelirse onun da yansıması oluyor. Geçen hafta bir gecede hükümet sanayi elektriğine, doğalgazına %50 zam yaparak zaten fiyatları %50 yukarıya çekti. Olan fakiri oluyor, olan yoksul oluyor. Evet.
Birleşik Arap Emirlikleri.
Efendim, sen mi soruyorsun?
Buyurun efendim.
Erzurum'dasınız. Ben Erzurum'u sormak istiyorum. Erzurum'a önem verdiğinizi biliyoruz çünkü daha önce yine geldiniz. Ziyarette bulundunuz Erzurum'a. Erzurumlu bir ismi de Ebubekir Elmalı'yı daha takımına aldınız. Parti Erzurum'da gündem oluyor sık sık. Erzurum'daki çalışmalarla ilgili ben soracağım. Ne düşünüyorsunuz? Teşkilat çalışmaları nasıl gidiyor efendim?
Türkiye Değişim Partisi 3 şeye önem veriyor. Lider, kadro, proje. Lider, dokusu olacak, enerjisi olacak, heyecan olacak. Ama o lider allemi cihan olsa bir şey olmaz. O liderin de çok iyi bir kadro kurması lazım. O kadronun da muhteşem bir proje üretmesi lazım. Bir adam her şeyi ben biliyorum diyorsa o biz değiliz. Ben her şeyi bilmek durumunda değilim. Benim görevim en iyilerle çalışmak. Onlardan bir tanesi de bu toprakların yetiştirdiği gerçekten hukukçu olarak da, insan olarak da yüreği insan sevgisiyle çarpan Ebubekir Bey'in Türkiye Değişim Partisi'nde parti meclis üyesi olması, genel başkan yardımcısı olması, gelecekte inanıyorum ki devletimizin yönetiminde söz ve karar sahibi olacak noktalarda da yer alacak. Önümüzdeki günlerde Ebubekir Bey sizlerle çok sık beraber olacak. Erzurum bizim için atalarımızın, dedelerimizin, ecdatlarımızın bize bıraktığı en önemli kentlerden bir tanesidir. Erzurum, Erzurum Kongresi ile Çanakkale'de, Sakarya'da, Kocatepe'de, Dumlupınar'da kazanılan askeri zaferleri sivil demokratik zaferlere döndüren önemli bir kentimizdir. Erzurum'u tabii ki pilot illerimizden bir tanesi seçiyoruz. Erzurum'a daha sık sık gelip gideceğiz ve Erzurum'daki Yurttaşlarımızla daha sık beraber olacağız. Ama ben Erzurum'u daha çok Adnan Polat Başkan'la beraber çok sevdim. O zaman Galatasaray Kulübü'nün ikinci başkanıydı. Sonra başkanımız oldu. Sonra İbrahim Polat Bey'le beraber seçtim. Ve şuna bakıyorum. Ekonomik olarak muhteşem bir noktaya geliyorsunuz. Ama geldikten sonra atanızın, dedenizin ve ecdadınızın toprağını unutmuyorsunuz. Böylece Adnan Polat Başkanım Erzurum'u bana daha çok sevdirenlerden bir tanesi olmuştur.
Teşekkür ederim.
Ebubekir Bey buyurun. Buyurun.
Öncelikle teşekkür ediyorum. Evet, Erzurum gerçekten partimiz için çok önemli. Çünkü Erzurum'un bir duruşu, devletçi duruşu var. Bizim siyasi partimizin de aynı şekilde bir devletçi duruşu var. Bu nedenle biz Erzurum'da mutlu oluyoruz. Erzurum'la bir araya gelmekten de mutlu oluyoruz. Erzurum'un dertleri ve problemlerini yakından biliyor ve tanıyoruz. Daha önceki basın toplantısında da söylediğim gibi bundan 20 yıl önce Erzurum'da daha Ülker Gıda, Ülker Gıda değilken onun ayarında bisküvi fabrikaları vardı ve yüzlerce kişi çalışıyordu. Bununla beraber gene gıda sektöründe birçok imalat vardı. Lokum imalatı, agide şeker imalatı. Bu şekerler Antep'e satılıyordu, Konya'ya satılıyordu. Ama geldiğimiz aşamada artık Erzurum'da bu imalatlar sıfıra indi. O zaman kara kış daha fazlaydı. O zaman yollar daha kötüydü ama bir sanayi vardı. Demek ki bir kısım kötü yönetimler bugün Erzurum'u bu hale getirdi. Erzurumlu vatanını, milletini sever. Erzurum her hükümet için kolay bir şehirdir. Çünkü Erzurumlu hükümeti devletle bir tutar ve dolayısıyla siz Erzurumlu'ya yatırım yapmasanız da devletinin yanında diye hükümeti tutar. Erzurum'da açılan genel müdürlükleri Trabzon'a veya başka şehirlere taşısanız da olur. Erzurum'u göstermelik olarak bir kısım teşvik paketleri içerisine koysanız da olur. Erzurumlu bunlara ses çıkarmaz. Bizim vatan ve millet sevgimiz elbette ki kimse tarafından sorgulanamaz. Ama biz artık bu vatan ve millet sevgimizin kötüye kullanılmasını istemiyoruz. Biz artık Erzurum'un bu vatan ve millet sevgisini de kötüye kullandırtmayacağız. Ben tekrar güveninize ve teveccühünüze öncelikle Sayın Genel Başkanım ve sizlerin teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Hem malum yine krizden devam edeceğiz. Tam kriz zamanı Birleşik Arap Emirlikleri Şeyhi Türkiye'de. Hatta 10 milyar dolarlık bir yatırım sözü verilmiş, anlaşması yapılmış. Buna siz bakış açınız nedir? Bayağı tepki çekti bu ziyaret. Hem aramız bozuktu şimdiye kadar. İkili ilişkiler bozuktu ama yeniden düzelme başladı.
Türkiye Değişim Partisi olarak biz Türkiye'mizin sınırlarımızı ve çıkarlarımızı korumada asla taviz vermeyiz. Dış politikada devlet politikası olacak. Günübirlik kararlarla dış politikayı yönetemeyiz. Türkiye Değişim Partisi iktidarında macera ve hayal peşinde koşan bir dış politika içinde olmayız ve gerçekten uluslararası ilişkilere en fazla önem veren parti olacağız. Soğukkanlı hareket edeceğiz. Saygınlık, Türkiye'mizin saygınlığını ve ağırlığını her yerde koruyacağız. Türkiye Değişim Partisi iktidarında ülkemiz içeride huzurlu olacak, dışarıda da onurlu olacak. Biz Türkiye Değişim Partisi iktidarında her ülkeyle görüşürüz. Bize karşı olan ülkelerle de görüşürüz. Ama neyi konuşuruz? Biz Türkiye Cumhuriyeti'nin şartlarını ve koşullarını konuşuruz. Türkiye Cumhuriyeti'nin menfaatlerini konuşuruz. Onlar da kendi ülkelerinin durumlarını konuşurlar. Dış politikada ömür boyu küslük ya da ömür boyu barış olmaz. Zaman zaman ilişkiler gerilebilir ama Türkiye Cumhuriyeti olarak biz gün geçmiş dönemde sıkıntılı olduğumuz, sorunlu olduğumuz ülkelerle barış içerisinde olunmasını biz doğru bir adım olarak görürüz. Biz dış politikada her zaman devletimizin yanında olan bir siyasi partiyiz. İçeride eleştirilerimizi, öz eleştirilerimizi demokratik platformda her zaman yaparız. Seçimle gelen bir iktidarın seçimle gitmesini arzu ederiz. Ama dış politikada devletimizin dinamikleri neyse Türkiye Değişim Partisi devletimizin dinamiklerinin her zaman yanında olur. Dün kavga ettiğimiz ülkelerle barış içerisinde olmayı olumlu bir adım olarak görürüz.
Efendim, Cumhuriyet Halk Partisi ve İYİ Parti'nin erken seçim talepleri var. Bu konuyu siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Biz Türkiye Değişim Partisi olarak Mart ayından sonra yapılacak her seçime hazırız. Ve güçlü bir şekilde hazırız. Türkiye Değişim Partisi dipten gelen bir dalgadır. Türkiye Değişim Partisi tarlalarda vardır, tezgahlarda vardır, fabrikaların dişlilerinde vardır, EYT'lilerde vardır, görev verilmeyen öğretmenlerde vardır, memur arkadaşlarımız da vardır. Türkiye Değişim Partisi çarenin adıdır. Türkiye Değişim Partisi gökyüzünde parlayan bir yıldızdır. Ama Türkiye Değişim Partisi'nin ana fikri şudur. Ben öğretmenim. Öğrenciler karnesini her sene sonunda alır.
Siyaset adamları da karnesini 4 yılda bir alır. Bugünkü iktidarın gitme zamanı geldi. Seçimi bir sene öne çekip de iktidara tekrar fırsat vermenin, mazeret üretmenin bir anlamı yok. Artık ampulleri değiştirmenin zamanı geldi ama seçim zamanında biz o ampulleri değiştireceğiz. İktidarlar mevsim gibidir. Zamanı gelince değişir. İktidarın da değiştirme zamanı geldi ama o seçim zamanı gelecek. Hiç kimse mazeret üretmeden o değişimi inşallah sandıkta vakti saatinde biz sağlayacağız. Evet, sağ olun değerli arkadaşlar.